Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir PES iki bin yirmi beş videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, mobile ve P C'lere gelmiş olan PES'in e, yeni spikerini in- inceleyeceğiz arkadaşlar. Bir dakika. Evet. E, spiker yapmanız için ilk önce ekstradan oyun ay- ayarlarına girmeniz lazım. Oradan veri indir. Sonra anlatım diline basıyorsunuz. Ve buradan istediğiniz dili indiriyorsunuz. Ben Türkçeyi indirdim. Tabii ki de. Ee, seçtikten sonra hemen maça gidelim. Evet, e, maçta ben maçın başından ve sonuna kadar e, siz iyi e, spikeri iyi duyun diye sessiz olacağım. Maçın sonunda ise puan puanlayacağız. Hepiniz, hepinize e, iyi seyirler. Evet, şimdi başlıyor. E, ben sözümü kesiyorum ve sizlere bırakıyorum.
Karşılaşma bizleri bekliyor. Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek. Burada futbolun neden önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün. Bugün hızlı bir başlangıç yaptık. İki takımın ikinci buluşmasındayız. Bu sefer neler olacak bakalım. Bitmeyen mücadelenin yepyeni bölümündeyiz. Önemini hiç yitirmeyeceği o kadar belli ki. Çok yerinde bir müdahale oldu. Mbappe. Robertson mücadeleden galip ayrılıyor.
İki takım da pek risk alma taraftarı görünmüyor.
Koşan arkadaşına doğru. Kafaya çıktı. Çok ince görüyor. Hızlı ve temiz bir kontratak. Bitiriş de inanılmaz.
Hızlı, kararlı, hatasız. İşte savunmayı kontratağa çevirmenin tarifi. Şahsen asla hayır demeyeceğim bir lezzet. Senin de tahmin edebileceğin üzere atmosfer tamamen değişti. Neler yaşanacağını izlemek çok ilginç olacak.
Mbappe. Kral.
Barcelona sakin olmalı ve oyun planlarını işletmeye odaklanmalı. Vakitleri var.
Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Mbappe. Harika performans. Ve şut geliyor. Evet, sert bir vuruş. Büyük farkla dışarıda.
Hızlıca fark edip hemen tepki verdi.
Velis. Güzel yakaladı. Topla güzel ilerliyor. Defansın arkasına kurtulmayı başardı. Müthiş fırsat. İşte bu. İşte bu. Yeni hayatına, yeni serüvenine başlangıç niteliğinde bir gol.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Barcelona skoru eşitledi.
Tribünlerde parasının hakkını almadığını düşünen yoktur herhalde.
İleriye oynuyor. Çok güzel okudu. Vites yükseltiyor.
There will be one minute added time.
İyi oynadı. Top havada ve pasa müdahale geldi. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına hafızalarına kazınan güzel goller ve son düdüğe kadar kıran kırana bir maç. Devre arasına girerken skor bir bir. Geride kalan kırk beş dakika hakkında düşüncen nedir?
Kıran kırana geçen bir mücadele. Bence iki hoca da...
Bitirebilir mi? Adrese teslim ama yeterli olmuyor.
Evet, zamanlama çok iyiydi. Böyle bir top doğru hızda gelirse savunmayı mahveder.
Depara kalktı. Geçmeyi başardı. Caicedo alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı. Sadece kaleci kaldı. Bitirebilecek mi? Top ağlarda. Fırsatı çok güzel bir şekilde değerlendirdi.
Görsel şölen olmasa da olur. İşleri karmaşıklaştırmaya gerek var mı?
Evet, beklenen gol sonunda geldi.
Bu takım için hücum savunmadan daha kolay gibi görünse de şu an için defansa biraz daha ağırlık vermeleri gerekecek.
Kaleci rakibi oynadı.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Bir saatlik oyun süresini geride bıraktık. Seri paslaşmalar.
Artık tam olarak bu yaklaşımla devam etmeleri gerekiyor.
Önüne geçilmez, amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyecek.
Thuram! Kusursuz bir gol! İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar.
The goal scorer for Barcelona after sixty-six minutes is number ninety.
Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi.
Substitution on the field, number thirty-one.
İnanılmaz.
Şut geliyor. Top ağlarda. Şu neşeye baksana. Futbolu işte bu yüzden seviyoruz.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Korkunç kısımsa bunun bizi şaşırtmaması. Bayılıyor böyle şeylere.
Barcelona farkı üçe çıkardı.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda.
Substitution on the field, number twelve, Alvaro Guerrero.
Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz.
Number ten, coming on the field, number sixteen, number eight.
Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Bir kafa, bir şans daha ve top ortada. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Çok güzel gördü. Top boşa çıkıyor. Topu alıyor. Guti hızlanıyor. Kontratak şansları var. İlerlemeyi başardı. Guti. Bakalım ilk kim yetişecek? Arkası gelecek mi? Kral. Caicedo. Golün geldiği kesildi. Açıklaması güç bir durum. Kral. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı.
Six added minutes has been indicated.
Sağ kanatta güzel performans. Pasını verdi. Bayrak yok. Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Ağır baskı meyvelerini verdi. Kaleci hiç tereddüt etmeden doğru kararı veriyor.
Buraya kadar maç bitti. Takımdaki herkesin olağanüstü çabası meyvesini verdi. Geri düşmelerine rağmen konsantrasyonlarını bozmadılar ve sonunda galip gelmeyi başardılar. Thuram hat-trick'le maçın kahramanı oldu.
Ee, bence o bence e, o kadar iyi olmasa da bence güzel olmuş. Çünkü e, yani nasıl desem, iki bin on üç P PES'teki ise e, Hasan Musta'nın spikeri bence daha iyiydi. E, bu bu kadar nasıl yapacağınızı nasıl yapacağınızı da gö gösterdim. E, yap e, spikerleri de gerçekten <clears throat> tebrik ederim. Maçı çok güzel anlatıyorlar ve e, iyi, o kadar da iyi olmasa da gerçekten yine de so yeniden söylüyorum. Gerçekten güzel bir e, spikerlik yapmışlar. Videomuz buraya kadar da e, kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hep iyi akşamlar dilerim. Hepinize, hepinize hoşça kalın.